Arkadaşlar günaydın hepinize. Ya bugün var ya çok güzel bir sabah ya. Görüyorsunuz bak zaten şöyle güneşli bir sabah. Gayet iyi yani. Şöyle bakın elimi yüzümü falan yıkayayım kanka buradan. Sesler geliyor ya şuradan bir yerden, ne oluyor? Allah Allah, sesler geliyor. Kapı mı tıklıyor?
Tık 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 tık. Tık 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 tık.
Kim o? Kim o?
Benim Kerem Komiser.
Abi Kerem komiserin ne işi var lan bizim burada? Allah Allah, sabah sabah daha yeni uyandım arkadaşlar. Yine var ya bir atraksiyon falan olacak yani. İlla bir şey çıkacak. Durun bakalım, hemen açalım şöyle kapıyı. Efendim Kerem komiser, ne oldu?
Ali, Ali sana bir şey diyeceğim ya. Şehirde küçük bir tane kız gördün mü hiç?
Küçük kız mı? Ne küçük kız ya? Allah Allah. Neyden bahsediyorsun sen Kerem komiser?
Ha böyle şöyle kıyafetleri pembe, boyu kısa, böyle küçük bir kız geziniyormuş şehirde. Ve biz bir ihbar aldık. Bu kız çok tehlikeli bir kızmış.
Oğlum ne diyor lan bu? Bakın arkadaşlar fark ettiniz mi bak. Kerem komiser bir şey söyleyeceğim. Kıyafetleri pembe, boyu kısa diyorsun değil mi? Bir de böyle eşarp takmıştı değil mi?
Evet evet, bir de bazen yanında kocaman bir ayı varmış.
Ne? Oğlum duyuyor musunuz ne dediğini? Evet arkadaşlar, evet bu bizim bildiğimiz Maşa ile Kocayı'dan bahsediyor büyük ihtimalle. Oğlum Maşa ile Kocayı bizim şehrimize mi geldi ya? Kanka var ya en son ben diğer şehirden taşınmıştım arkadaşlar. Artık bu şehre geçmiştim. Burada da bizi buldu ya.
Kim ya? Maşa ile Koca'yı kim? Onlar kimdir? Söyle bakalım, anlat bana onları. Şehirde herkes onlardan şikayetçi. Onları bugün yakalamam gerekiyor.
Ya Kerem komiser var ya onlar çok tehlikeli varlıklar ya. Görmen lazım, o ayısı var ya ayısı. Gerçekten insanı parçalayabilecek güçte arkadaşlar. Vallahi siz de sakın Maşa ile Koca'yı görürseniz hemen kaçın kanka oradan. Gel bakalım Kerem komiser, seninle birlikte arayalım. Onları görelim bakalım ya. Belki de iyi insanlardır. Ben daha önce hiç görmediğim için tam bilmiyorum yani Kerem komisercim. Gel bakalım şöyle bir dolaşalım arkadaşlar. Vallahi gençler nerede olabilir ya?
Ali, benim acilen bugün o küçük kızı yakalamam lazım. Şehirdeki herkese zarar veriyormuş. Bir sürü şikayet aldık. O yüzden bugün o kızı yakalamam gerekiyor. Her yerde, şehrin her yerinde alarm verildi. Şu an o küçük kızı gören olursa hemen beni arayacak.
Oo, oğlum görüyor musunuz lan? Bir tane küçücük kızın yaptığı şeylere bak ya Kerem komiser. Burası neymiş böyle, gel bakalım şuraya bir girelim bakalım. Evleri falan kontrol edelim bence bir. Şöyle bakalım bakalım. Oğlum burası ne böyle ya? Su sesleri falan geliyor ama hiçbir yer yok. Hiçbir yere de açılmıyor. Allah Allah. Bu nedir böyle ya? Aa şurada birisi var bak. Görüyor musun Kerem komiser?
Hey, dur bakalım. Hey, sana sesleniyorum. Dur bakalım.
Ya kardeş selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeş.
Ya burada bir tane kız gördün mü böyle? Pembeli bir şey böyle pembeli. Yanında da ayısı var hatta. Tanıyor musun yoksa onu?
Yok ya, ne kızmış bu ya. Herkes o kızı konuşuyor. Küçük bir kızmış. Böyle pembe kıyafetleri varmış. Bazen de yanında böyle bir ayı oluyormuş. Allah Allah, onları bir görürsem var ya ortadan ikiye ayıracağım.
Ya Keko kardeşim sen görmedin mi ya? Burada 2 saattir dikiliyorsun belli ki. Allah Allah ya Kerem komiser şuradan geçen küçük kızı nasıl fark etmez anlamıyorum yani. Senin gözlerde sıkıntın var.
Var kardeşim, ne yapacaksın sen? Hayırdır, o kızı niye arıyorsun sen? Söyle bakalım.
Ben sana bir şey diyeyim mi? O kızı görürsen bence anında kaçman lazım. Haberin olsun bak. Gerçekten o kız bu dünyanın hepsini ele geçirebilir yani. Sakın çok dikkatli ol. Sen de hemen git evine bence. Buralarda çok dikilme yani.
Ya ne kaçacağım ya, küçücük bir kız bana ne yapabilir ki? Boyu küçücük, pembe kıyafet giymiş. He, ismi de Maşa'ymış. Allah Allah, ne korkacağım ondan ya. Küçücük bir kız, ondan mı korkacağım ben? Koskoca adamım.
Vallahi sen bilirsin, ben uyarımı yaptım yani. Keko kardeşim haydi görüşürüz madem. Biz gidelim Kerem komisercim ya. Bundan var ya hiçbir şey çıkmaz yani. Hiçbir şey çıkmaz bundan. Şöyle gidelim bakalım bak. Aa, polis karakolu var. Kerem komiser burası senin karakolun mu ya?
Evet. Ali şimdi karakola uğrayacağız. Orada diğer arkadaşlarım var. Onlardan birkaç bilgi alacağım. Özel silahımı alacağım. Çünkü artık bu Maşa'nın yaptıkları gerçekten çok sıkıntı olmaya başladı. Silahımı alacağım ve ondan sonra seninle beraber bir aramaya gideceğiz.
Tamam Kerem komiser, ben burada bekliyorum. Arkadaşlar biz burada bekleyelim. Kerem komiser silahını alsın gelsin. Biz de şöyle bir harita bakalım, bir map'i gezelim ya. Bakalım neler varmış bu şehirde. Evet bakıyoruz şöyle şehre. Evet bakın burada bir tane yemek dükkanı var. Burada böyle, oha burası neresi lan böyle, bakalım bir dakika arkadaşlar. Acaba buralara falan saklanmış olabilir mi ya? Hani şurada falan olabilir belki de yani. Durun bakalım şöyle bir geziyorum şuraları. Allah Allah. Nerede bu ya? Bak burada tırlar mırlar var arkadaşlar. Var ya ben olsam kesinlikle şu tırların falan içine girerdim arkadaşlar. Yani bakın burada hatta şöyle bir yerler var. Hatta bu sudan kaçardım yani. Çünkü arkadaşlar yani bizim olduğumuz yerde kimse bizle kapışamaz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Çünkü niye? Biz buradayız yani kardeşim, hayırdır.
Ali, Ali, Ali neredesin?
Aa, Kerem komiserin sesi geliyor. Kerem komiser geldim geldim.
Ali sabahtan beri seni arıyorum. Bakın daha fazla zaman kaybedemeyiz. Bu Maşa denilen canavar bütün şehri ele geçirmiş. İstersen şurada bir McDonald's var. McDonald's'tan belki yemek yiyor olabilirler. Ne diyorsun? Onlar orada suçüstü yakalayabiliriz. Şu silahımla da onları bir güzel vururum. Gel hadi gel.
Gel bakalım Kerem komiser gidelim ama ben pek zannetmiyorum yani arkadaşlar. Ben maşa olsam asla girmezdim yani böyle bir yere. Çünkü niye? Buralar en bilindik yerler yani. Ben mesela hemen şöyle bakıyorum. Buralara saklanmışsa hemen zaten buluruz yani. Şuraya bakıyorum. Aynen Kerem komiser burada yok yani, ne alaka? Bakıyoruz şöyle.
Ali, Ali yavaş ol. Benim arkamdan gel ve sessiz ve yavaş bir şekilde gel. Her an bu Maşa denilen canavar küçük kız önümüze gelebilir. Yavaş, sakin bir şekilde benim yanımdan gel.
Evet arkadaşlar şu an Kerem komiserle operasyon yapıyoruz. Dı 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 dı. Evet ben de şöyle arkaya fon müziğini vereyim. Kerem komiser burada yok ya, ben az önce baktım, bu saf mı arkadaşlar? <laughs> Neyse hadi gel bakalım şu Kerem komiser, ben var ya aklıma son bir yer geliyor bu arada.
Evet.
Orada da yoksa var ya hiçbir yerde yoktur bence bak. Gel bakalım beraber gidelim bakalım. Neredeydi o yer?
Aklına neresi geliyor Ali? Söyle bakalım.
Bir tane otopark var böyle ama kapkaranlık bir yer Kerem komiser. Bence orada olabilir ya.
Kapkaranlık bir yer mi? O zaman gizemli bir yerdir. Orada saklanıyor olabilirler. Evet, oraya gitmek daha mantıklı.
Evet Kerem komiser gel beni takip et. Evet arkadaşlar bu Keko hala burada bekliyor ya. Ulan sen ne hala burada bekliyorsun oğlum, senin işin gücü yok mu lan burada bekliyorsun? Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse hadi gidelim ya Kerem komiser var ya bunların işi gücü yok gerçekten. Bak senin ne güzel işin var. Geliyorsun burada milleti şey yapıyorsun. Gel bakalım hemen şöyle bakalım. Gençler nerede bu ya otopark? Allah Allah şurada mıydı? Aha aynen bak Kerem komiser. İşte buradan bahsediyorum Kerem komiser var ya çok dikkatli olmamız lazım. Eğer buradaysa var ya.
Yani ikimizi de bir anda yok edebilir Kerem komiser. Haberin olsun. Bak hemen gideceğiz şimdi. Onu bulmaya çalışacağız. İçeri girmeden önce şöyle bir like'ınızı falan alırız arkadaşlar. Bakın Kerem komiseri de o kadar yorduk. Buraya kadar getirdik. Bir like'ınızı falan alırız arkadaşlar. Herkes bir like atsın, abone olsun. Haydi bakalım giriyoruz içeri.
Eğer o küçük kız Maşa önüme çıkarsa onu ne yazık ki vurmak zorundayım. Çünkü bu şehrin güvenliğini ben sağlıyorum. Bu şehir benim şehrim. O yüzden arkamdan yavaş bir şekilde gel.
Tamam Kerem komiser, haydi bakalım gidiyoruz şöyle gençler. Oğlum ya inşallah var ya Kerem komiser inşallah yani buluruz derken Kerem komiser nereye gitti? Oğlum Kerem komiser 2 dakika önce buradaydın ya. Ulan Maşa nasıl bir varlıksın sen? Bu ne? Bu ne arkadaşlar, görüyor musunuz? Arkadaşlar Maşa'yı görüyor musunuz? Maşa gel lan buraya. Arkadaşlar oğlum tek başıma kaldım kanka. Gerçekten tek başıma kaldım. Ah ne oldu? Nereye gitti? Oğlum bu nereye gitti? Aa asansör varmış ya arkadaşlar, asansörle kaçmış bu. Haydi bakalım gidelim şöyle lan, nerede bu ya? Oğlum vallahi kaybettirdi izini arkadaşlar. Nasıl bir tecrübeli bir insan ya bu. Görüyorsunuz değil mi? Aa bakın bakın, Keko'nun yanında şu anda. Vallahi orada. Lan gel lan buraya. Gel lan buraya Maşa. Gel bakalım. Oğlum kocayını da yakalarım, seni de yakalarım. Kerem komiseri kaybettik arkadaşlar. Maalesef nerede olduğunu bilmiyorum. Belki onu zindana hapsetmiştir. Belki ışınlamıştır bilmiyorum ama bu Maşa'yı yakalamam lazım yani. Maşa kaçma lan. Gel bakalım buraya. Arkadaşlar siz de var ya Maşa'yı yakalamamı istiyorsanız bir like'lara abanın arkadaşlar yani. Hepiniz like'lara abanmanız lazım. Hemen şöyle bir Maşa'yı yakalayalım bakalım. Gel lan Maşa buraya. Oğlum nereye gidiyor bu? Allah Allah. Bakın yatın içine girdi. Oğlum Yunanistan'a mı kaçacak bu? Hemen girelim bakalım şöyle yatın içine. Oğlum var ya bak. Az önce buraya girdin kankacığım. Buradan artık kaçamazsın. Dur şu üst taraftaydı. Bakıyorum şöyle. Allah Allah. Oğlum nerede bu? Lan oğlum az önce buradaydı. Dalga mı geçiyorsun sen ya? Arkadaşlar nereye kayboldu bu? Bir dakika bir de şuraya bakayım. Oğlum bu yat da maşallah ne kadar güzelmiş ha. Vallahi çok beğendim ama maalesef bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar bulamıyoruz. Şu an burada duş alma falan yerleri var ama Maşa'yı bulamadık. Ulan Maşa şu anlık elimden kaçmış olabilirsin ama bir dahakine kaçamayacaksın var ya. Bir dahakine seni elimden kaçırmayacağım Maşa. Arkadaşlar sizler de bu tarz videoların devamını istiyorsanız beğenip like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda Maşa'yı yakalayacağız ve Kerem komiseri kurtaracağız arkadaşlar. Haydi bakalım şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.